Selamünaleyküm ve rahmetullah kıymetli Hayder bağışçıları ve gönülleri. Faaliyetlerimiz son hızıyla devam ediyor. Çin zulmünden kaçıp ülkemize sığınmış olan Doğu Türkistanlı kardeşlerimize e, her ay düzenli olarak elli aileye yetecek şekilde kumanya desteği sağlıyorduk Hayder olarak. Bu ay Ramazan-ı Şerif'in gelmesiyle birlikte bu kumanya sayısını beş yüze çıkartarak bir nebze onların da gönüllerine dokunabilmek adına bu dağıtımları gerçekleştiriyoruz. Şu anda Doğu Türkistanlı kardeşlerimiz bizleri kapıda bekliyor. Kumanya dağıtımını birazdan başlatacağız. Sizler de derneğimizin bu faaliyetlerine destek olabilirsiniz. Derneğimizin çağrı merkezini arayarak sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç numarasından yetkili çağrı merkezi personellerine ulaşıp bu faaliyetler hakkında detaylı bilgi alabilir. Derneğimizin internet sitesine gelerek w w w nokta ahmet yesevi nokta org nokta t r'den online bağış butonuna tıklayarak bu faaliyetlere destekte bulunabilirsiniz. Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri yapmış olduğunuz ve yapacak olduğunuz tüm hayırları kabul buyursun. Selamünaleyküm ve rahmetullah.